Selam kızlar. Aa, yoklar. Herhalde salondalar. En iyisi kapıdan gireyim.
Geldim, geldim. Ah.
Merhaba.
Merhaba Selena kızım. Gel gir içeri.
Aa, yok teşekkür ederim. Ben bir kızlara bakacaktım ama.
Ah Selena kızım, sorma başımıza gelenleri. Kızlar büyük adada.
Büyük adamı?
He ya, pikniğe gideceğiz dediydiler. Meğer büyük adaya gitmişler. Fırtınadan vapurlar da iptal olunca orada kalmışlar.
Bu havada fırtına.
Ha, biz de şaştık. Ama biliyor musun, Kıvılcım Hanım'ın sandalı da batmış. Eve bir geldi sırılsıklam.
Ya anlıyorum.
Selena kızım, gir içeri, bir çay vereyim sana. Hatta karnın açsa bak, çok güzel yemeklerim de var.
Yok yok teşekkür ederim Müstesna teyzeciğim. Benim acele bir işim var, sonra gelirim.
Peki madem canım kızım, hadi güle güle o zaman. Of. Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
Şöyle oturalım ya.
Selin, acaba Selena'yı çağırsak mı? Yoksa bugün burada kalacağız.
Biliyorum Leyla'cığım da Ozanlar hiç yalnız bırakmıyor ki.
Acaba Selena'dan bahsetsek mi?
Ay saçmalama Leyla, bu üçümüzün sırrı biliyorsun.
Biliyorum da aklıma başka bir şey gelmiyor.
Kızlar ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Gelip otursanıza.
Hiç, geceyi nasıl geçireceğimizi konuşuyorduk.
Sokakta mı geçireceğiz?
Öyle görünüyor Nazlıcığım.
Ya gece tinerciler falan gelirse?
Ne tinercisi canım? Adada tinercinin ne işi var hem?
Niye olmasın Ozan? Belki onlar da vapur kaçırmıştır.
Kızlar düşünmeyin böyle şeyler. Hem biz yanınızdayken bir şey olmaz, merak etmeyin.
Hah, işte oradalar. Yanlarında